Bir varmış bir yokmuş. Bir kasabada her gece gökyüzünde parlayan yıldızları hayranlıkla izleyen bir çocuk varmış. Adı Alp'miş. Alp her gece yatağında uzanırken gökyüzüne bakar, yıldızların ışığını görmek için sabırsızlanırmış. Ama diğer çocuklardan farklı olarak Alp yıldızları sadece izlemekle yetinmezmiş. O yıldızları çizer ve her gece yeni bir yıldız daha eklerdi çizimlerine. Alp'in bir sırrı varmış. O her çizdiği yıldızın bir dileği taşıdığına inanırmış. Çizdiği her yıldız gökyüzüne fırlatılacak birinin dileğini yerine getirecekmiş. Bu yüzden her gece gökyüzüne eklediği yıldız sayısını arttırır, daha fazla dilek olsun diye çizerken kalbini tüm iyilikle doldururmuş. Bir gece Alp'in çizdiği yıldızlardan biri gerçekten parlamaya başlamış. Yıldız, Alp'in odasında sabah ışığı gibi parlıyormuş. Bu ışık Alp'i uyandırmış ve ona nehrin kenarındaki büyük ağacı gösteren bir ışık huzmesi gibi uzanmış. Alp gözlerini ovmuş ama ışık hala oradaymış. Alp yıldızın peşinden gitmeye karar vermiş. Yavaşça yataktan kalkıp dışarıya çıkmış. Işık ona en büyük hayalini gösteren bir yolculuk için yol gösteriyormuş. Yıldız, Alp'i kasabanın dışına, karanlık ormanın derinliklerine götürmüş. Yolda Alp farklı hayvanlar, bitkiler ve doğayla karşılaşmış. Her biri ona hayatın ve evrenin sırrından bir parça göstermiş. Bir kuş Alp'e sabırlı olmayı öğretmiş. Bir ağaç ise ona doğanın döngüsünün gücünü göstermiş. Sonunda Alp yıldızın ışığıyla birleşmiş ve ormanın en yüksek tepeye ulaşmış. O tepede gökyüzüyle birleştirilen yeni bir yıldız parlamaya başlamış. Alp, yıldızın parıltısına bakarak "Benim dileğim ne olursa olsun dünyanın en güzel yıldızını çizmeyi öğrendim" demiş. O günden sonra her gece gökyüzünde yeni bir yıldız belirirmiş. Alp artık sadece izlemek değil, çizerken içindeki huzuru da gökyüzüne gönderiyormuş. Ve o yıldızlar her bir dileği yerine getirirken insanların kalplerine umut ve güzellik taşıyormuş.